Kırıkkale Balışeyh'teki ızgaralı sistem çiftliğimizin aşı yolu. Burada size bir şey göstermek istiyorum. İçerideki bütün padoklardan birer tane kapı var. Aşı yoluna çıkıyor. İçten içe seksen santim. Hayvan en sondaki padokta da olsa, en baştaki padokta da olsa bu gördüğünüz dışarıdaki açık alana doğru hayvanı getiriyoruz. Oradan geliyor hayvan. Bu sarı renkli kantarımızın içinden geçiyor ve şurada bir boş alanımız var gördüğünüz gibi. Bu boş alana oradaki bir padok hayvan çok rahatlıkla sığıyor. Burası aynı zamanda yükleme rampası. Bakın. Şurada bir tane kapı var. Hayvanlar yeni geldiğinde ya da kesime giderken yüklenecek bir kapı var. Hayvanlar buraya doldu. Aşı yolundan geldiler. Her bir padokta on iki hayvan var. Geldi buraya doldu. Tekrar giderken kantarda tartılıyor. Bakın burada dijital göstergemiz var. İstersek onu bilgisayara aktarabiliyoruz. Tartılıyor. Bunun içine giriyor. Tartılan hayvan aşı yolundan tekrar geri padoğuna gidiyor. Ayrıca bu kantar bölümünü hayvana müdahale etmek için de kullanıyoruz. Bu bölümde hayvana enjeksiyon, parazit uygulama, eğer hayvanda bir problem varsa tedavi etmek için bu metodu da kullanıyoruz. Yani hiç bir kişiyle iki kişiyle bu işi çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Padoktan hayvanı çıkarırsınız, aşı yoluna bırakırsınız. Hayvan kendisini burada bulur. Bu arada şuradan sıyırıcımızı da gösterelim. Izgaralı sistem sıyırıcımız bu. Alttan çalışıyor. Aşağıdan yukarıya ızgaralardan hava gelir mi, hayvanlar üşür mü diye soranlara cevap olsun. Böyle plastikten bir kapak var. Sıyırıcı kanatları geliyor, burada duruyor. Gider gittiği zaman kanatlar kapanıyor ve içeriye alttan bir e, hava cereyanı söz konusu değil. Bu kantar düzeneğinin aynısı hemen karşı tarafında var ahırın. Hemen karşı tarafında var. İki tane kantar düzeneği var. İki tane de bekleme odası var orada. Bekleme odasında şu anda köpeğimiz bekliyor. O da kantardan geçti gitti. Durum böyle. Yani yönetilmesi kolay. Daha az işçiyle strese girmeden elinde değnekle hayvan kovalamak istemeyenler böyle bir metot uygulayabilirler. Bugün hava çok soğuk, sıfır. Perdelerimizi kapattık. Hava güneşlik olduğunda perdelerimizi açıyoruz. Çok basit bir düzenek. Şuraya bir tane vinç koyduk bakın. Vincin ucunda bir tane transmisyon mili var. Baştan sona kadar. Gördüğünüz yüz metre ahırın boydan boya perdesini tek seferde bu vinç sarabiliyor. Yavuz abi yüz beş kiloydu. Bakalım kaç kiloya düşmüş.
Abi yanlış gösteriyor ya.
yüz on kiloya düşmüş. Ne yaptın sen lan? <laughs> Hayda.
Yok ama üstümüz başımız dolu.
Senin rasyonunu yeniden ayarlamam lazım benim.
Evet.
Neyse kolay gelsin.